Evet değerli takipçilerimiz, bugün sizlere şu an Nisan ayındayız ve kovanımıza kat atacağız ve kat atma videosunu göstereceğim. Şimdi alttan üst tarafa petek çekeceğiz. Alta boş petekleri koyarak arımızı oğul atmasını veya alanının genişletmesini sağlayacağız. Şimdi açıyorum katımı. Evet, gördüğünüz üzere bakın bu arı artık kata ihtiyacı var. Bakın tamamen doldurmuş. Bu şekilde bu arımızı da Ana Arı Gen firması üzerinden satın aldık. Evet. Bu şekilde bakın görüyorsunuz. Evet. Şimdi ne yapacağım? Son çerçeveden başlayacağım yukarı doğru atmaya. Evet. Şuradan çekiyorum. Şu anda anarı kontrol yapmayacağım. Izgara koymaya başladığım zaman ana arı ızgarasının koyacağım zaman ana arı kontrol yapabilirim. Evet, bakın günlü yumurtalar. Evet, bunu üste koyuyorum. Diğer çerçeve daha alıyorum. Gördüğünüz üzere kapalı yavrulu. Bunu da koyuyorum. Şimdi bunun buraya çıkardığım yere boş petek atacağım. Evet, geçen yıldan kalan ballı peteklerim. Evet, bunu da koyuyorum.
Evet. Bunları koydum. Şimdi bunun yanına da arıların şerbet yiyebilmesi için bir tane şurupluk yerleştireceğim. Evet, bunu da koyuyorum. Şimdi değerli takipçilerimiz, bu şerbeti koymak zorundayız. Bu sürekli kalacak. Bunu biz geçici süre şerbetleyeceğiz. Arı tamamen üst katı doldurduktan sonra arı mevcudu olarak daha bu Nisan ayındayız. Bal akımı daha Haziran 15'inde gelecek. Haziran 15'ine kadar biz arımızı bu şekilde takviye beslemeleri yapmak zorundayız. Eğer yapmazsanız toplu çöküşler yaşayabilirsiniz. Evet. Bu bizim arımızı belli bir zaman götürecektir. Şimdi katımı getiriyorum. Üste koyacağım. Evet. Yine kabarmış bir petek de kenara koyacağım. Evet. Gördüğünüz üzere bundan da atıyorum buraya. Diğerini de yanına bırakıyorum. Evet, bunu bu şekilde bırakacağım. Şunları da koparalım.
Evet değerli takipçilerimiz, bu şekilde bu yılın katını atmış olduk.